Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, sevgili Çağrı, Çağrı Arcaklıoğlu yönetmenimiz. Konuğumuz da Kayseri'den. Sevgili izleyiciler, Büyük Birlik Partisi Kayseri Melikgazi İlçe Başkanımız Sayın Hakan Gültekin canlı yayın için hazırlar. İzniniz olursa değerli başkanı öncelikle selamlayalım. Sayın Gültekin hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Hoş bulduk diyorum. Ben de size iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Sayın Başkan, ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz?
Efendim öncelikle Anadolu'nun kadim şehri, kadim şehri Kayseri'den e, saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. E, yaklaşık bir buçuk, e, iki yıldır Büyük Birlik Partisi'nde Melikgazi İlçe Başkanlığı'nı yürütmekteyim.
Sağ olun. Daha öncesi var mıydı siyaset hayatınızda?
Daha önce aktif bir siyasette e, yer almıyordum. E, son bir buçuk yıldır aktif olarak yer alıyorum.
Ha? Aha. Profesyonel mesleğiniz nedir?
Ben avukatım, yirmi yıldır avukatım. Kayseri'de, merkezde e, ofisim var. Ayrıca e, sekiz yıldır da iki bin on yedi yılından dokuz on yıldır da arabuluculuk yapmaktayım.
Hı hı. Ee, ama ülkenin içinde bulunduğu durumu dikkate aldığımızda hukuki olarak aslında aksaklıkları falan da çok içinde yaşayarak belki de görüyorsunuz. Çok tartışılan bir konu olduğu için altını çizmek istedim. Peki şimdi e, daha mı zor? E, siyaset mi daha zor yoksa hukuk mu daha zor?
Tabii şöyle, her mesleğin kendine göre getirdiği zorluklar var. Avukatlık da e, tabii ki zor bir meslek. E, insanla uğraşıyoruz.
Hı hı.
E, bizim mesleğimiz gereği e, toplumun her kesimiyle, e, işçisiyle de işvereniyle de görüşüyoruz, konuşuyoruz. Onların davalarına bakıyoruz. Yardımcı olmaya e, çalışıyoruz. Tabii avukatlık e, savunma makamı. E, biz elimizden geldiğince hukukun üstünlüğünü, adaleti e, temsil etmeye çalışıyoruz. O yüzden e, her ne kadar eksiklikler, aksaklıklar olsa da ki var tabii ki, e, yok diyemem.
Hı.
Ama e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, bu eksiklikleri, aksaklıkları tamamlayacağını düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki Sayın Başkan, nasıl çalışıyor Büyük Birlik Partisi Melikgazi'de? İlçe örgütü, ilçe teşkilatı olarak neler yapıyorsunuz?
E, tabii ben şöyle, yani bir buçuk yıldır yeni sayılırız aslında siyasette. E, yönetim kurulumuzla beraber, il teşkilatımızla koordineli bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
E, sahadayız. Elimizden geldiği kadar sahada olmaya çalışıyoruz. Toplumun nabzını, e, halkımızın eksikliklerini, isteklerini görmeye çalışıyoruz. Zaman zaman e, onlarla bir araya geliyoruz. Genelde cuma günleri, e, cuma namazından sonra biz il teşkilatımızla beraber, e, il başkanlığımızla beraber e, Cuma namazından sonra halkımızla bir araya geliyoruz. Sorunlarını, e, isteklerini e, dile getiriyorlar. Biz de onları dinliyoruz. E, elimizden geldiğince çözüm üretmeye çalışıyoruz. E, İnşallah ileride de halkımız tarafından bize bir fırsat verilirse e, toplumun daha refahı için, daha iyiliği için çalışmaya gayret edeceğiz.
Başkan Bey, hangi talepler öne çıkıyor? En çok hangi konuları konuşuyorsunuz vatandaşla?
Şöyle, şimdi tabii ki hem Türkiye'de hem Kayseri'mizde de en büyük sorunumuz şu anda ekonomi. Ve emekliler.
Hı hı.
Emeklilerin aldığı maaşın aslında hayat pahalılığı nedeniyle daha çok yetmediğini duyuyoruz biz burada.
Hı hı.
Tabii emeklilerin sorunu devletimizle ilgili olarak koordineli bir şekilde devletimizle çözmeye çalışıyor. İnşallah biz de ileride tarafımıza yetki verilirse daha da iyi olması için çalışacağız.
Ee, ihtiyaçlar konusunda neler söyleyebilirsiniz? Özellikle ekonomik şartları nasıl döner Melikgazi'nin? Ee, ve orada yaşayanların talepleri açısından bakıldığında hani işsizlik mi öne çıkıyor, yatırım mı istiyorlar? Ee, işte hani emeklilerin durumunu mesela konuştuk ama gençlerin durumu ne? Ee, böyle bir özet geçebilir misiniz?
Şimdi şöyle, tabii Melikgazi Kayseri'nin en büyük e, merkez ilçelerinden bir tanesi. E, biz belediyemizin e, iyi çalıştığını düşünüyoruz e, burada.
Hı hı.
E, vatandaşlarımızdan en çok ekonomik sıkıntılar ve hayat pahalılığı konusunda şikayetler duyuyoruz. Öncelikle kira artışları, temel ihtiyaç giderleri, küçük esnafın artan maliyetleri önemli bir gündem oluşturmaktadır. Bunun yanında gençlerin iş bulması konusunda yaşadığı zorluklar ve bazı bölgelerde ulaşım ile şehirleşme konularında beklentiler de sıkça tarafımıza dile getirilmektedir.
Hı. Altyapı, yol eksikleri, su eksikleri, kırsalın durumu, o konularda söyleyebilecekleriniz var mı?
Yani aslında şöyle, bizim e, Melikgazi ilçesi olarak şu anda e, devam eden yol yapım çalışmaları var. Bunlar tabii ki e, ihtiyacın gerektirdiği şekilde daha büyük e, yapılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
E, yaklaşık beş altı aydır yapılan bir çalışmalar var. Bunlar bir sorun mu? E, tabii illaki bir e, kalabalık sorun yaratıyor. Ancak e, neticede yol yapım çalışması olduğu için olacaktır. Bunları Bunlarla beraber Melikgazi'de bizim e, en çok gördüğümüz şikayetlerden bir tanesi de e, otopark sorunu.
E, insanların araçlarını e, park etmekte e, çok zorlanabiliyorlar.
Hı.
Bunları görüyoruz. Biz e, tabii ki talepleri e, yer yer yerel yönetimlere e, dile getiriyoruz. İnşallah e, bu otoparkla ilgili sorunların da çözüleceğini tahmin ediyoruz.
Hı. Esnaf neler söylüyor Sayın Başkan görüştüğünüzde?
Şöyle, şimdi şunu söyleyeyim ben öncelikle. E, Melikgazi'de e, kentsel dönüşüm ve güvenli şehirleşme önemli bir ihtiyaç olarak öne çıkıyor. E, trafik yoğunluğu konusunda e, yeni çözümlerin üretilmesi gerekiyor. E, biz onu söyleyelim. E, yine e, üçüncü önemli konumuz ise gençlere yönelik e, sosyal, kültürel ve eğitim alanlarının arttırılmasıdır.
Hı hı.
Bu üç başlık halinde e, Melikgazi ilçemizin belirleyici konular arasında yer aldığını düşünüyoruz.
Hı hı. Başkan Bey, şimdi iki bin yirmi altının, e, seçime hazırlık, iki bin yirmi yedinin de, e, muhtemel bir seçim, e, yılı olacağı konuşuluyor. Hem siyasetçiler bunu Ankara'da çok konuşuyorlar, e, hem de vatandaşların içinde de böyle çok sıklıkla konuşulan bir konu haline geldi. Bir erken seçim talebi de var biliyorsunuz, özellikle muhalefet kanadında. E, atmosfer nedir bu konuda? Vatandaşlardan bu manada bir, e, talep görüyor musunuz? Siz ne yokluyorsunuz? Nasıl bir izlenim alıyorsunuz sokakta?
Evet, zaman zaman muhalefet tarafından erken seçimin dile getirildiğini görüyoruz. Ancak toplumun şu andaki hem Kayserimizin hem toplumumuzun da en büyük sorunu maalesef ekonomi.
Hı hı.
Yani ekonomik olarak hem hayat pahalılığının olması, emeklilerin de yaşam şartlarının ekonomi pahalılığıyla ilgili olarak düşmesi, kiralardaki artış nedeniyle toplumun bir kısmı erken seçim istiyor. Ancak olarak biz erken seçim olacağını şu anda düşünmüyoruz.
Hı hı.
Ülkemizin de buna hazır olmadığını düşünüyoruz. Çünkü sadece ekonomik, evet, ekonomi bizim ülkemizde şu anda bir sorun. Ama bu sorunun biz yavaş yavaş ilerleyen aşamalarda daha da düzlüğe çıkacağını düşünüyoruz. Bununla birlikte tabii ülkemiz etrafında ateş çemberi. Sadece ekonomiyle ilgili değil, e, Suriye bir taraftan, e, biliyorsunuz İsrail bir taraftan, tabii şu anda da e, son dönemlerde İran'la ilgili yapılacak bir e, e, savaş durumu olabilir. Bununla ilgili müzakereler devam ediyor. Ülkemizin etrafı ateş çemberi. Bizim öncelikli ülke olarak tabii ki öncelikli sorunumuz e, bu etrafımızdaki olan e, sorunları, sıkıntıları ülkemize en az verecek şekilde içerisinden çıkmaktır. Tabii ki ekonomide sorunlar var, sıkıntılar var. İlla ki olacak.
yok diyemeyiz, görmezden gelemeyiz böyle bir sorunlara. Ama ülkemizde e, çok iyi olan şeylerimiz de var. Yani e, bugün baktığımızda savunma sanayide çok ileri gittiğini görüyoruz. İHA'larla, SİHA'larla ülkemizin e, yurt dışına ihraç aşamasına geldiklerini görüyoruz. E, o nedenle biraz daha ekonominin biz canlanacağını düşünüyoruz. Erken seçimin e, o nedenle e, şu anda diyorum, her ne kadar e, muhalefet tarafından dile getirilmiş olsa da biz burada biz burada erken seçimin olmayacağını düşünüyorum.
Peki. Anladım. Zaten bu ekonomik koşullarda iktidar da erken seçime gitmeyi herhalde tercih etmeyecektir. Yani e, mevcut durum ortada. E, bir şeyi sorabilir miyim? Üretim açısından nedir? E, Melikgazi'nin böyle bir altyapısı var mı? Yani tarım, hayvancılık, işte sanayi vesaire. Hani Melikgazi o açıdan ekonomik çarkları nasıl dönen bir şehir?
Tabii Melikgazi şöyle, yani Kayseri'ye baktığımız zaman sanayileş, sanayileşmiş bir şehir.
Hı
E, organize sanayimiz var. Organize sanayimizde çok sayıda e, fabrikalarımız var. Fabrikalarımız daha çok daha, daha çok tekstil, tekstil, mobilya e, aşamasında ilerliyorlar. E, tabii şöyle, e, bir kısım vergiler nedeniyle biz e, tekstilden dolayı fabrikaların Mısır'a e, taşındığını duyuyoruz. E, oradaki ekonomik şartların daha uygun e, gerektirmesi nedeniyle Mısır'a taşındığını duyuyoruz.
hı.
E, böyle bir zorluklar var. Evet.
Hı hı. Hı hı. Ama siz neler üretiyorsunuz? Yani hani Melikgazi ilçe olarak mesela ürettiği bir şey var mı? Ekonomisi nasıl dönüyor?
Yani burada bizim tabii ki e, sanayileşme şeklinde bir ekonomimiz var.
Hı.
E, yani sanayi, evet, mobilya, e, tekstil e, yönünden biraz daha
Ağırlıklı sanayiden gidiyor o zaman. Hı. Ağırlıklı gidiyor. Hı. İşsizlik bu nasıl Başkan Bey? İşsizlik konusunda size çok talep geliyor mu? Yani ben kiminle konuşsam ilçe başkanlarına, il başkanlarına korkunç ölçekte C V'lerle insanların iş istediklerini duyuyorum. Size de böyle gelen var mı? Talepte bulunan aileler, gençler?
var, evet, doğru söylüyorsunuz. İşsizlikle de ilgili sorunlar var. Ama e, fabrikalarımız da var bununla beraber. E, iş, işsiz insanların e, iş bulmasına yönelik e, çalışmalar da devam ediyor. Biz de elimizden geldiği kadar e, fabrikalara yönlendirmeye çalışıyoruz ama tabii e, her kesimde bazı insanlarımız da e, masa başı iş de istiyorlar. Yani bunu temin etmek, bunu bulmak çok da kolay olmuyor, takdir edersiniz ki.
Hı hı. Hı.
Bu nedenle e, işsizlik konusunda e, toplumdan bize de gelen talepler var. Evet.
Sığınmacı var mı Sayın Başkan Melikgazi'de? Öyle bir sıkıntınız var mı? Bazı bölgelerde yoğun sığınmacı problemleri yaşanıyor ya. Melikgazi mesela öyle bir mem- memleket mi?
E, var, sığınmacı var. E, zaten merkez ilçe olması sebebiyle e, tabii Kocasinan, Melikgazi ilçemiz, Talas ilçelerimiz birbirlerine e, çok yakınlar. E, son dönemde e, Esad'ın devrilmesiyle beraber e, çok sayıda Suriyelinin ülkesine geri döndüğünü biz buradan görüyoruz. E, arka mahallelerdeki Suriyelilerin de ülkesine gittiğini yavaş yavaş görüyoruz.
Hı hı.
E, sığınmacılar eskisi kadar çok e, şikayet gelmediğini görüyoruz biz.
Hı, anladım. Ee, şimdi e, bir de şeyi sorabilir miyim? Ev kadınlarına, özellikle kadınları, kadın sorunlarını size yansıyan şeyler oluyor mu Melikgazi'de? Ee, yani hani genel olarak baktığınızda Türkiye'nin genelinde bir kadınla alakalı şiddet problemi var, iş, istihdam konusunda bir e, hani ciddi bir erkeklere nazaran daha düşük bir istihdam alanının olduğu kadınlar açısından belli e, vesaire. Ama mesela e, sizin dikkatinizi çeken, öne çıkan sorunları var mı kadınların Melikgazi'de?
Evet, şöyle, yani genel olarak Türkiye'mizin de aslında bir sorunu var. Yani e, son dönemde baktığımızda e, sadece kadınlarımıza yönelik değil, on sekiz yaşından küçük çocuklarımızın da e, sokakta yürürken on dört on beş yaşındaki çocuklarımızın da öldürüldüğünü maalesef e, çok üzgünüm ki öldürüldüğünü görüyoruz. Kadınlara da e, şiddet Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi e, tabii Kayseri'de de var.
Hı.
E, bununla ilgili şikayetleri duyuyoruz. Bu sadece Kayseri'ye ait bir sorun değil.
Duyuyorsun.
E, bu maalesef bizim son dönemde çıkan e, yargı paketleriyle de ilgili sorunların olduğunu düşünüyoruz. Neden?
Hı hı.
Baktığımızda yargı paketleriyle beraber çıkan, içeriden tahliye olan insanların yüzde kırk beş oranında tekrar cezaevine geri döndüğünü görüyoruz. E, bu nedenle, e, burada insanların e, ıslah edilmesi, topluma e, kazandırılması yönünden e, genel olarak bir sorun olduğunu görüyoruz biz.
Hı hı.
E, çocuklarımızla da ilgili yapılan e, şiddet, e, on sekiz yaş altındaki e, çocuklarımıza yapılan şiddetle de ilgili çokça biz e, şikayetler almaktayız. E, bununla ilgili tabii Büyük Birlik Partisi olarak biz de gençlerimizle elimizden geldiği kadar e, önlemeye yönelik e, görüşmeler, konuşmalar, müzakereler yapıyoruz. E, Türk gelenek ve göreneklerinde biliyorsunuz Türk örf ve adetlerinde e, baktığımızda e, büyüklerine saygılı olan bir, bir, bir milletiz biz aslında. Ancak son dönemde büyük bir e, erozyon olduğunu görüyoruz. Yani insanlarımız duyuyoruz televizyondan, medyadan, babalarını annelerine şiddet uygulayacak aşamaya geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Burada, e, burada sadece e, tabii bu siyasette ilgili bir konu değil. Sadece siyasette ilgili bir konu değil. E, maalesef e, Çocuklarımızın elinde şu anda e, telefonlar, tabletler, e, bilgisayarlar var. Bir bağlandığında birden e, Amerika'ya bağlanabiliyor.
Hı.
E,
Çok, evet. O büyük bir problem. Başkan Bey, uyuşturucuyu çok duyuyorum.
çok kötü insanlar. Evet.
Yani taşrada özellikle. Hani biz büyük şehirlerde yıllar öncesinden de hani ufak tefek şeyler duyardık ederdik ki ben hiç bu kadar yoğun olarak konuşulduğunu hiç hayatım boyunca görmedim ama son yıllarda artık taşrada bile e, ciddi manada uyuşturucu meselesinin gençler açısından da e, sıklıkla konuşulduğunu, yaş skalasının aşağıya iyice indiğini, dokuz yaşa kadar indiğini biliyorum. Melikgazi'nin de böyle bir problemi var mı? Hiç kulağınıza geliyor mu? Hukukçu olmanız dolayısıyla da E, muhtemelen e, haberdar olursunuz diye düşünerek soruyorum.
Doğru. Uyuşturucu da e, maalesef sorun. Yine Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Melikgazi ilçemizde de böyle bir sorunumuz var.
Değil mi?
Bununla ilgili valilik, e, Kayseri Valiliğinde çok büyük çalışmaları var önlemeye yönelik.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii bitirilemiyor bu. Yani bir taraftan e, her ne kadar yakalanıp adalete teslim edilse de diğer taraftan e, insanların bunu bir gelir kapısı haline getirdiğini görüyoruz. E, o nedenle bunu önlemeye yönelik e, devletimizin e, çok büyük oranda çabalandığı, çabaladığını sarf ediyoruz. Biz de görüyoruz. Ama maalesef ben de iki çocuk babasıyım. E, çocuğum biri de liseye gidiyor.
Hı hı.
E, tabii çocuklarımızı biz korumaya çalışıyoruz. E, elimizden geldiğince. Çocuklarımız bizim göz bebeğimiz. Onların hiçbir şekilde kötü alışkanlıklara, kötü arkadaşlara, e, arkadaşlarla görüşmemesini, etmesini istiyoruz ama her ne kadar e, aile olarak biz e, desteklesek de e, belli bir e, yaştan sonra artık e, sokakta büyüyorlar, sokakta yetişiyorlar.
Hı hı. Maalesef. Hı hı.
E, maalesef görüyorlar. Hem dediğiniz gibi uyuşturucu e, hem de sigara, kötü alışkanlıkların e, kazanıldığını görüyoruz. Ancak e, benim tavsiyem, naçizane tavsiyem, e, tüm babaların, velilerin çocuklarına e, sahip çıkmaları, kontrol etmeleri, bununla beraber elbette ki bir e, sportif faaliyetlerde bulunduğu zaman çocuklar uyuşturucudan, sigaradan e, uzak durduğunu görüyoruz. Bu nedenle bir kendilerine e, spor, bir spor seçtikleri zaman, bir meşgale olarak bununla ilgilendikleri zaman her ne kadar arkadaşları tarafından yönlendirme olsa da bunlardan uzak kaldığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu nedenle tabii ki e, bizim e, çocuklarımızı e, bunu anlatmamız gerekiyor. Bununla beraber iyi alışkanlıkların, sportif faaliyetlerin de e, kazandırılmasında yardımcı olmamız gerekiyor.
Fayda var. Kuşkusuz.
Çocuklarımızı, evet, çocuklarımızı sadece sokağa bırakmamamız.
Çok Hı hı. Tabii tabii. Çok haklısınız. Peki, vaktim hiç kalmadı Sayın Başkan. Ben çok teşekkür ederim. E, Melikgazilere son bir mesajınız var mı? İki cümleyle ne olur. Hiç vakitim kalmadı çünkü.
Şöyle söyleyelim. E, Melikgazi vatandaşlarımıza vermek istediğimiz en net mesaj insan odaklı, adaletli ve samimi hizmet anlayışını güçlendirmektir. Biz Melikgazi'nin sadece fiziki olarak büyüyen değil, yaşam kalitesini yükselten bir ilçe olması gerektiğine inanıyoruz. Gençlerin umutla baktığı, ailelerin huzur içinde yaşadığı, ihtiyaç sahibi vatandaşların yalnız bırakılmadığı bir belediyecilik anlayışını sunuyoruz. Vatandaşlarla iç içe, şeffaf, çözüm odaklı bir yönetim anlayışını Melikgazi'de hakim kılmak istiyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Müteşekkirim. Ee, eksiğiyle noksanıyla affola diyelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bir sonraki yayında belki daha çok konuşacağız Melikgazi'yi.
İnşallah.
Ben e, kıymetli vaktinize teşekkür ediyorum tekrar tekrar. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok selamlar. Kolaylıklar efendim. Sevgili izleyiciler, Büyük Birlik Partisi Kayseri Melikgazi İlçe Başkanı Sayın Avukat Hakan Gültekin canlı yayında konuğumuzdu. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.